Evet, hepinize merhaba. Ben Justin Timberlake'in babaannesi. Ee, şimdi size bir şey göstereceğim. Haritanın şurasındayım şu anda bakın. Dağlardan aşağıya doğru inen bir jetin içinde iniyorum. Ve gitmemiz gereken nokta ise aha burası. Burada şimdi bir e, zeplin buldum. Şimdi size o zeplini göstereceğim. Hadi bakayım. Buradan şimdi tam gaz böyle gidelim. Ee, oyunun haritası inanılmaz büyük. Anlatılmaz yaşanır derecede büyük. Yani bunu size anlatamam. Bunu size göstersem de bunu düzgün anlayamazsınız. Bunu anlayabilmeniz için e, oyunu oynamanız gerekiyor. Başka bir çareniz yok. Oyunu PlayStation üçümde oynuyorum. E, ben P C'de oyun oynamam biliyorsunuz. E, I am a fucked up retarded e, fucking idiot. E, I like big tits and cum shot and e, dildo. E, my favorite position is doggy style and my e, yes. E, evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi e, ileride Zeppelin karşımıza çıktı. Gelin şimdi hep birlikte e, o Zeppelin'e doğru e, maceramıza başlayalım. Oyundaki su inanılmaz güzel yapılmış. Şu suya bakar mısınız ya? Şu anda çok güneş var, sağlam göremiyorsunuz ve aynı zamanda sığ. Fakat sığ olmadığı zaman yani oyun hakikaten beni çok şaşırttı. Oyunun boyu, oyunda yapılabilecek, yapılabilecek değil, yapılabilecekler, ne bileyim oyunda gidilebilecek, görülebilecek mekanlar, cennet gibi bir ada. Ben ne Far Cry'da gördüm böyle bir adayı, ne başka bir oyunda gördüm. Bu arada bakın mesela şimdi burada en basitinden bir ada var. O da göt kadar bir ada ama adamlar yapmış işte kardeşim. Al burnu yukarı veriyorum. Şuraya bak, binalar, şeyler. Bakın aşağıda bir tane helikopter vardı galiba, yanlış anlamadım. Evet bakın bir helikopter pisti var orada falan filan. Evet şimdi Zeppelin'e doğru tam gaz gidiyoruz. Bakın şimdi bu arada bu uçağı da e, otuz bin dolara aldım. otuz bin dolara patladı bana. E, birkaç yere çarptım tabii yine kaldırırken falan ama. Neyse şimdi bakalım tam gaz e, oraya doğru gidiyoruz. Çok az kaldı. Muhtemelen yirmi saniye sonra falan orada olacağız. Yani şu haritanın güzelliğine bakar mısınız? Devasa bir harita. Yap-, gidilebilecek bir sürü, keşfedilebilecek bir sürü yer var. Bir sürü şey var yapılabilecek. Neyse şimdi ben biraz yükselişe geçiyorum. Bu arada bakın okyanuslarda da durum bitmiyor. İleride bir tane te-, e, petrol platformu var. Denize bakar mısınız? Suyun altı nasıl görünüyor? Aşağıda tekneler, yatlar, gemiler, bilmem neler. Şimdi ben şöyle bir ufaktan böyle bir bunun yanından bir geçiş yapacağım. Size durumu gösterebilmek adına. Bu arada müzik başladı. Motoru kesiyorum. Gemi devasa büyük bir gemi. Gemi devasa büyük. Yani anlatamam size bunun büyüklüğünü yani. Çok büyük bir gemi. Hadi be artık ya. Ee, görmüş olduğunuz gibi böyle, e, çılgın bir gemi bu. Şimdi buna iniş yapacağız. Ee, ben bu şekilde size şöyle bir üç yüz altmış derece elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum şu an durumu ama şöyle biraz yükselirken gazı veriyorum, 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 veriyorum ve atladım.
Evet, şimdi tam gaz şöyle bir gideceğim. Onun hemen sol tarafından size göstermeyi planlıyorum. Amacım o. Şöyle biraz daha gelirsek herhalde. Şimdi ufaktan dönmeye başlarsak. Evet, şöyle bir gemiyi size gösterebilirim. Ee, gemi korkunç büyük arkadaşlar. Gemi, gemi inanılmaz büyük. Yani şöyle söyleyeyim size, bakın şimdi mesela. Şu geminin ön tarafında bakın iki kişi var, görüyor musunuz? Tam burnun orada. Minicik duruyorlar, gördünüz mü? Bakın. Bakın tam burnun orada minicik duruyorlar. Gemiyi şöyle bir göstermem gerekirse işte bu şekilde böyle. Şimdi gemiye iniş yapacağız. Ee, ben kendim buradan şöyle bırakıyorum aşağıya. Bu balkona bıraktım. Şimdi ee, gemide gidebilecek yerler. Vallahi işte buralarda böyle diskolar var, bir şeyler var. İnsanlar burada eğleniyor. Pek bir şey yok yani, bu bir disko. Bu gemi bir disko yani. Ee, devasa bir gemi ama hani bu, bu, bunu böyle disko amaçlı bir şey kullanmışlar. Ya da işte şey gibi bir eğlence mekanı falan gibi de diyebiliriz. Bakın burada böyle camlı bölmeler falan var, bilmem neler var. Şimdi size geminin e, şeyini göstereceğim. Biraz önce gördüğünüz minik iki tane nokta bunlar. Şunları şöyle atabiliyor muyum? Dur bakayım. Hello. Hadi yallah. Gel bakayım sen de böyle. Hello. Seni de salladım aşağıya. Görmüş olduğunuz gibi gemi böyle bir gemi. Ee, çok ilgimi çekti. Ben Final Fantasy'den beri böyle bu derece manyak ruh hastası bir tasarımda bir e, araç görmemiştim oyunlarda. Final Fantasy sekizden beri e, söyleyebilirim. Bakın bu arada alt katı var. Şans eseri aşağı falan düştük. İşte etrafta karılar var. İsterseniz böyle gayler var falan böyle. Şuna bak. Allah belanı versin. Neyse işte ee, sonracığıma bu ne? Burada da böyle bir karı var. Burada da siyah götlü bir karı var falan filan. Beyaz donlu bir adam var. Türk herhalde bu. Ee, neyse işte buradan şimdi üst kata çıkalım falan e, tekrardan. E, bir de isterseniz şeyin tam arkasında. E, buraya nasıl gidelim? Şöyle gidersek herhalde. Hoppa dedik mi? Evet. Buranın tam arkasında bakın burada bir helikopter pisti var. Ve isterseniz bir de bir uçak pisti var. Ufak. Şimdi ben buradan uçağa atlayacağım. Evet, bu şekilde e, Zeppelin'imizi böyle e, gezmiş olduk. İşte Zeppelin'imiz de buydu yani. Hello. Nereden atlanıyordu lan? Ah! Böyle bir ortam bizimkisi işte. Nerede bu gemi? Hello.